Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün el yapımı RCA'yı anlatacağım sizlere. Elimde görmüş olduğunuz altın uçlu RCA uçlarımızı ben Forex'in 18G'lık kablosuyla yaptım. Benim teybim tek çıkışlı amfi. Bunu mecburen kanala dağıtmam gerekiyordu. Ben de el yapımı RCA kablosu bu işi hallettim. Yapmak isteyen arkadaşlar olursa bu şekilde yapabilirler. Elimde görmüş olduğunuz RCA kablosu görüyorsunuz zaten, orta kısım artı, dış kısım eksidir. Yani artı ve eksiye girdiğiniz zaman bu RCA uç direkt aktif oluyor zaten. Aynı şekilde diğerlerini de o şekilde yapmanız gerekiyor. Bunu daha detaylı şekilde anlatacağım sizlere. Buradaki amfim benim Mobass MB 600.4 AB Class amfidir. Ben bunu dom tweeter'lara ve 10 santimlik midrange'a kullandım direklerimde bulunan. Buradan iki tane ben çıkış aldım. El yapımı RCA kablosu. Bu çıkışımı ben buradan geldim arkadaşlar. Buraya subwoofer'ın R ve L kısmına girdim. Aynı şekilde burada vardı. Ben bantladım bunu, izole ettim de. R'den ve L'den aldığımız çıkışı Y kablo ile dağıttık. Burada görmüş olduğunuz front R, rear R. R'leri buraya, L'leri aşağıya girdik. Benim bu amfimden Soundmax'in 5500 wattlık amfisi. Buna da 4 adet 20 santimlik Mobass MB8 midrange gireceğim. Ya ilerleyen süreçlerde belki daha fazla girersem diye bu amfiyi aldım arkadaşlar. Yani o yüzden çift amfi yaptım. Buraya yine aynı şekilde kapasitör koydum. Kapasitörümüzde dağıtıcı ile çıkışlarımızı buradan aldık. Görmüş olduğunuz gibi. Eksi, artı, remote yani tetik kablosu. Amfimizi bu şekilde dizayn ettik arkadaşlar. Yani RCA kablosunu bu şekilde el yapımıyla ben hem kısa mesafe 30 santim hem de istediğim kadar çoklayabilirdim ama ben direkt Y kablosu kullandım. Bu çok fazla bir opsiyon değil ama yüklü bir tesisatım yok benim zaten. O yüzden bu benim işimi gördü. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yapmak isteyen olursa onlara ben yardımcı olurum. Detaylı video çekerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın lütfen.